Dolar ve altın fiyatlarında yaşanan dalgalanma devam ederken, altın sektörünün uzmanlarından Elazığ Kuyumcular Odası Başkanı Fikret Çakmakçı, gram altın ile ilgili önemli bir uyarıda bulundu. Elazığ Kuyumcular Odası Başkanı Fikret Çakmakçı, vatandaşların ve yatırımcıların güvenli liman olarak gördükleri altının fiyatında yükselişin devam edeceğini söyledi. Ekonomik verilerin çok da iç açıcı olmaması nedeniyle altına olan talebin arttığını belirten Çakmak önümüzdeki süreçte altının gram fiyatının 2400 seviyelerini görebileceğini söyledi. Fikret Çakmakçı açıklamasında şu ifadelere yer verdi. Bu kadar zaman enflasyon yüksek olduğu bir ortamda altın düşer diye bir ifade kullanmak yersiz bir açıklama olur. İnsanlar yatırım amaçlı olarak altını almaya devam ediyorlar. Altın fiyatlarını insanlar bizden çok daha iyi bilip takip ediyorlar. 1700, 1800 seviyeleri söyleniyordu zaten. Biz de vatandaşı bilgilendirme açıklama amaçlı açıklamalarımızda bu rakamları kullanıyorduk. Şimdi 1700 liraya bir şey kalmadı, şu an 1660 lira. Eylül, Ekim ayına da kalmadı. Bundan sonraki süreçte altın fiyatlarında özellikle uluslararası piyasalarda, Merkez Bankası özellikle Amerikan Merkez Bankası Fed'in faizi yükselterek altın onsunu baskılaması sona erecek. Yarın öbür gün bu faiz kararları düşüşe geçecek. Düşüşe geçtiği zaman otomatikman altının ons fiyatı artacak. Bu da önümüzdeki günlerde altının fiyatında ağzımızdan çıkması bile bize zor geliyor ama 2300-2400 seviyelerini görmek işten değil. Bu bizim sektörümüzün en can alıcı yeridir çünkü altın talebi düştü. Eskiden bir düğünde yarım kilo altın işlemi yaparken şu anda gramlara düştük. Bu da alım gücünün düşmesinden kaynaklanıyor. Az önce dediğimiz gibi altın fiyatlarında hiçbir şekilde düşüş, döviz fiyatlarında bir düşüş beklenmiyor çünkü geçmiş dönemde seçimden dolayı baskılama devam ediyordu. Şimdi seçim bitti, baskılama ortadan kalktı. Otomatikman dolar, euro, altın yavaş yavaş gerçek yerlerine gidiyor. Bundan sonraki süreçte de dediğim gibi piyasalardan gelen haberlerde çıkıyor, iç piyasada gelen haberlere göre enflasyon da yükselecek ve hiçbir şekilde düşüş beklemiyoruz. Vatandaşlar, borcu harcı olan adamlar, insanlar alışverişini yapıyor, yapmak zorundalar. Bunun dışında düğün mevsimi geldi. Düğün mevsiminde altın alınıyor. Önceden yarım kilo verilen altınlar 100 gramlara kadar düştü. Bu da alım gücünün düştüğünü gösteriyor. Düğün yapacak insan mecburen altın alıyor. Vatandaş da altına verdiği paraya acımasın çünkü altın her halükarda değer kazanıyor, kendilerine dönüyor. Düğün sonrası gençler zaten arabaydı, evdi, bir şekilde bunu değerlendiriyorlar. Sonuçta bu bir ev eşyası değil. Altın her şekilde kazandırıyor, ekonomiye kazandırıyor. Bu da yatırımcıya, yeni evlenenlere bir artıdır. Biz hiçbir zaman doları, euroyu tavsiye etmedik zaten.
Bir ülkenin parası yatırım aracı olamaz. Bunun akabinde de gurbetçiler bu açıklamayı yaparken de gurbetçileri tenzih ederek söylüyorum. Gurbetçimiz dövizde çalışıyor, parasını orada euro, dolar olarak kazanıyor. Euro ülkesinde harcıyor. Döviz hiçbir şekilde yatırım aracı değildir. Yatırım aracı altındır, emlaktır, arsadır, iş yeridir. Biz dolara hiçbir zaman yatırım aracı demedik. Vatandaşlarımıza da hiçbir şekilde tavsiye etmedik. Hep altını söyledik. Daha önceki açıklamalarımıza da bu günleri arayacağız diye bir açıklamam vardı. 3-4 ay önce altının gram fiyatı 1200-1300 lira olduğu dönemde. Şimdi bizi yanıltmadı gene. Şu anda 1700 seviyelere kadar yaklaştı. Piyasalar şu anda iyimser bir durumda değil. Hükümet yetkililerinin açıklamış olduğu kadar iyimser değil. Pahalılık had safhada. Alım gücü düştü, emeklinin durumu ortada, işçinin ortağı durumu ortada. İyileştirmeler yapılıyor ama ne kadar yeterli ne kadar yetersiz tartışılır. Şu anki durumda şunu da özellikle belirteyim. Dünyada böyle bir kriz var. Sadece Türkiye olarak algılamamak lazım. Biz daha fazla hissediyoruz. Gelişmekte olan bir ülke olduğumuz için çok daha fazla etkileniyoruz. Ama dünyanın genelinde bu kriz ortamı var. Bakalım kararlar ne alınacak? Maliye Bakanlığı, Merkez Bankası Başkanlığı'nın yapmış olduğu açıklamalar, almış oldukları tedbirler piyasaya nasıl yansıyacak? Önümüzde şu turizm gelirleri en büyük avantajlarımızdan biri. O nedenle esnaf krizi çok hissetmiyor. Sıcak para girişi var. Turizm sezonu bittikten sonra, okullar açıldıktan sonra, kışlıklar onlar bunlar olduğu zaman çok daha zor bir dönem bizi bekliyor. İnşallah ümit ediyoruz ki biz yanılırız ama görüntüde çok da iç açıcı değil. Bu hafta açıklanan Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verisinin beklenti altında gelmesi nedeniyle ons altın fiyatı yükselişe geçti. Fed'in faiz artışlarına daha erken son vereceğini fiyatlayan yatırımcılar ise değerli metale akın etti. Ons altın, beklentiler ışığında Nisan'dan bu yana en yüksek getiri sağladığı haftayı geride bırakmaya hazırlanıyor. Haftaya 1.925'ten yatay başlayan ons altın, Amerika Birleşik Devletleri verilerinin ardından geçtiğimiz gün 1963 dolar seviyesine göz kırptı. Değerli metal haftanın son sabahında ise 1959 dolar civarında işlem görüyor. Haftayı bu rakamda kapattığı takdirde ons 5 gün içerisinde %1,74 değer kazanmış olacak. Değerli metal bir hafta içerisinde yatırımcılarına en son Nisan ayının ilk virajında bu oranda getiri sağladı.
Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanan önemli makroekonomik veriler, yatırımcıların risk iştahının artmasına yol açtı. Salı günü duyurulan tüketici enflasyonu düşmeye devam ederken üretici fiyatları beklentiye paralel seyretti. İşsizlik maaş başvurusu rakamları ise emek piyasasının sıkı kaldığını ortaya koydu. Artan risk iştahı borsa, kripto para ve emtia fiyatlarının artmasına neden oldu. Hafta içerisinde dolar endeksi ise kan kaybetti. Diğer büyük para birimleri karşısında değer kaybeden Amerikan doları son 8 ayın en büyük haftalık düşüşünü yaşadı. Dolar endeksi hafta içinde %2,44 aşağı hareket etti. Bu verileri göz önünde tutan yatırımcılar, Fed'in faizleri daha erken gevşeteceğine dair bir beklenti içine girdi. Ancak verilere göre katılımcıların büyük kısmı bir sonraki FOMC toplantısında faizlerin artmasını bekliyor.